Ama ho arayıp da bulamadın. <laughs> Teşekkür etmedin ama bana.
Kesin Teşekkür ederim.
<laughs> Ama parasını kim verdi?
Sanmadın ki ben aldım. Ben?
Ya sen çalışıyorsun mu?
He.
Nerede çalışıyorsun?
İş kurdan.
<laughs> İş kurda.
Yok saniyede.
Saniyede iş kurda. <laughs> Allah'ım ya.
Yok ablasık yaptım.
Ne yaptın?
Ablasık yaptım.
Ambulansçılık yaptın. He tamam.
Tövbe estağfurullah. Bir de bana ne de karşıya şöyle böyle. Hello. Kapat artık videoyu, acıktım zaten.
<laughs> Tamam hadi aç da kapatacağım.
Of gelsin bakalım çıkıyor.
Gelsin bakalım dönercikler, lafa bak.
Yapışır.
Bana da vereceksin herhalde.
Dur vereceğim, dur dur vereceğim.
Bekliyorum heyecanla.
Bekle kız bekle. Ay ye.
<laughs>
Al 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 çekime çekime. Al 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 sıkın ye.
<laughs> Biliyordum ki vermeyeceğini. Aa.
Aldım. Sen sıkın orucumu açtım abi.
Oruç musun da senin rızkından oruç açtım diyor. <laughs>
Oruçluyum ama bizim oğlum. Ağaç kaymış. Benim adıma öyle adıma.
Ya annem Allah bir evet.
Allah bir.
Ben senin adına kurban olurum. Niye laf edeceğim canım benim?
Sen benim sesimi komama be.
<laughs> Tamam hadi paşam. Afiyet bal şeker olsun.
Sağ ol sıkım ya inşallah.
<laughs> Ama onu güzelce dürlemedin mi hacın? Yaptığın ayıp bir şey. Ben de sobaya atarım. Güzelce dürle de aşkım.
Tamam ya, ne biçim anlatsın zaten.
Hadi.
Oh. Oh oh.
<laughs>
Oh. Başını çal.
Tamam. Afiyet bal şeker olsun paşam.
Bye. Hadi kapat kapat. Acıktım, yiyeceğim yiyeceğim.
<laughs> Tamam hadi.
Aç bu mı zaten?